Bolu Gündem'den merhaba. Ben muhabir Emrah Sığıt, kameraman arkadaşım Cenker Göktaş'la beraber bugün Bolu İzzet Baysal Caddesi'nde az önce e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Bolu AK Parti adayını netleştirmesiyle beraber e, C H P Belediye Başkan adayı Sayın Tanju Özcan, M H P Belediye Başkan adayı Sayın İlhan Durak ve AK Parti Belediye Başkan adayı Sayın Muhammed Emin Demirkol Bey'in netleşmesiyle beraber şu an Bolu İzzet Baysal Caddesi'nde e, vatandaşlarımıza hangi e, adayımıza oy vereceksiniz diye soru soracağız. Buyurun hep birlikte izliyoruz.
Bence Tanju Özcan.
Gelse de M H P'ninkini tanıyorum. Başka tanımam. Tanju'ya zatı vermem. Dünya bir yana dönse Tanju'ya ben oy veririm.
Abi hayırlısını neyse o olsun.
Demir.
Tanju. Tanju Özcan.
Valla şu anda bir şey diyemeyeceğim. Yani
yarın seçim olsa kime verirsiniz oyunuzu?
İyi çalışan o kazansın diyorum.
Tanju Özcan tabii ki.
Neden Tanju Özcan, var mı?
Çünkü Bolu'nun en iyi belediye başkanı. Tanju Özcan'dan başka aday yok yani şu anda gördüğüm.
İlhan Durak.
M H P'ye oy vereceğim diyorsun. Teşekkür ederiz.
Aynı devam.
Tanju Özcan'a bir oy daha geldi.
Kim başarılısı olsun bence.
Net bir isim söyler misin?
Tanju Özcan olsun.
Tanju Özcan.
Kesinlikle Tanju Özcan bence.
Ben e, yani Alaaddin abiyi isterim. Çünkü yapacağı işler var. Yani bitsin isterim. Stadyum yapacaktı. Gölköy'den e, Filiz Makarna'ya kadar kano yarışları yapılacaktı. Yani onlar hep kaldı. Eğer kazanmak istiyorsa AK Parti ya da M H P adaylarının bir tanesini çekmesi lazım. Özcan kazanır diye düşünüyorum.
Siz oyunuzu kimi kullanacaksınız?
Ben M H P'ye kullanırım.
İlhan Bey'e. Teşekkürler.
Tanju kazanır gibi geliyor bana.
Tanju Özcan.
Tanju Özcan devam etmeli.
Tanju Özcan devam
Tanju Özcan devam etmeli. Çünkü bundan önce A K P, ya ben zaten herhangi bir siyasi partiye şey diyelim, sempatim yok, hiçbir nedenle şeyim yok. Fakat şu an Tanju Özcan çalışmalarını gördük. Bolu'yu çok güzelleştirdi. Bence devam etmeli. Yani Tanju Özcan.
Tabii ki şimdi yaşanan bir beş yıl var. beş yılın muhasebesini insanlar yapacak. Ondan sonra ona bir karar verecek. Bana göre de diğer adaylardan mesela Muhammed Emin Demirkol Hoca yeni bir aday. Bolu'yu tanıyan, Bolu'nun evladı bir aday. Kazanacağını düşünüyorum.
Tanju Özcan devam etmeli. Tanju Özcan.
Abim
Tanju Özcan.
Evet. üç amcamızdan üç tane Tanju Özcan'a oy geldi şu anda.
Şu anda kararsızım.
Tanju Özcan olur. Yapacak bir şey yok. O kadar.
Abi.
Kazanır.
Aynı.
Tanju Özcan. İki oy Tanju Özcan'a.
Tanju'dan başkası yapamaz.
Tanju. Teşekkür.
Ben ben kendiyim yerime. Burayla pek bir alakam yok.
Kime verirdiniz oyunuzu?
Valla şey diyemem ki, tanımadığım için. Ne diyeyim?
Aslında söylerim.
Olsa olsun baş,
İlhan, ben de İlhan olduğum için.
İlhan Durak.
O evet öyle olsun.
Abim sanki.
Ben bilmem. Ben burada kiracıyım. Ben ben Düzce'ye bağlıyım.
Tamam.
Ben olmalıyım.
Senin ismin ne abi? Onu kayıt alalım.
Nasıl?
Anket yapıyoruz. Senin ismin ne?
Gerek yok.
O zaman kime oy vereceksen onu alalım.
Nasıl?
Kime oy vereceksen onu.
Gizli olması lazım.
Kimi destekliyorsunuz?
Nasıl?
İlhan Durak, Tanju Özcan, Muhammed
Kimseyi desteklemiyor. Halkı destekleyeni destekliyor.
Tanju Özcan.
Tanju Özcan.
Bilmiyorum ki, ben belediyeyle işim köyde yaşıyorum ben.
Kime verirdiniz burada olsaydınız?
Bilmiyorum ki ya, tanımıyorum ben.
Tanju Özcan tecrübeli yani bence.
Tanju Özcan mı diyorsunuz?
Evet.
Mevcut devam etsin.
Evet.
Bence Tanju Özcan daha iyi gibi geliyor bana.
Tanju Bey devam etsin.
Devam etsin.
Şu an yorum yapmak istemiyorum.
Diğerlerini tanımıyorum şu anda. Hani araştırmadım. Ben Tanju Özcan diyorum.
Tanju Özcan diyorsunuz. Evet. Teşekkür ederiz. E, yayın başında dediğimiz gibi şu anda e, canlı yayınımız bitti. E, C H P e, Belediye Başkan adayı Sayın Tanju Özcan yirmi oya ilk ulaşan aday oldu. E, en yakın rakibi M H P Belediye Başkanı adayı İlhan Durak dört oy. Ee, az önce Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı, netleştirdiği isim e, Muhammed Emin Demirkol ise bir oyda kaldı. E, canlı yayınımızı Valilik önünde başlattım. Belediye meydanında bitiriyorum. E, yirmi oya burada Sayın e, Tanju Özcan ulaştı. Ben muhabir Emrah Sağıt, kameraman arkadaşım Cenker Göktaş'la e, teşekkür ediyor. İyi günler diliyoruz efendim.